Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, öğrencinizdir? Bugün Flash oyunlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Şöyle oyuna girelim. Evet, oyun ismi Bot Invasion. Şey ya, hücum gemileri yazınca çıkıyordu biz çocukken. Hücum gemileri yazıp bunu oynuyorduk. Bugünkü videomuz hücum gemileri olacak. Şöyle başlayalım. Sesini kıs. New game. Bir bölüm oynayıp videoyu bitireceğim. Çünkü mantığı belli zaten. Yer savunuyorsun. Şimdi nasıl oynanır? Tüm düşman botları batır. Gemileri batır. Buraya ulaşırsa can kaybedeceksin diyor. Botları yok ederek para kazanıyorsun diyor. Bir de bu tower'ları upgrade falan ediyormuşsun. Kuleleri defansını inşa etmek için kullan. Güç satın almak için kule menüsüne tıkla. Kuleye tıkla. Heh, buradan böyle tıklayıp böyle yerleştir diyor kısaca. Kulenin statülerini görmek için üstüne tıkla. Oradan upgrade diyebilirsin diyor. Sonraki dalgayı başlatmak için sonraki dalga tuşuna bas diyor. Tamam. Şimdi machine gun'lar var burada. Böyle ikili var, tekli var. Teklinin alanı daha büyük. Tekli alayım o zaman. Yani ben öyle gördüm en azından. Yine arkadaşlar buradan da şöyle upgrade'leri alıyorsun. Tamam mı? Sonra next wave diyorsun. Olay bundan ibaret. Böyle botlar geliyor başta. Güçsüz botlar geliyor. Bunları yok edip gördüğünüz gibi para kazanıyoruz. Evet, yavaş yavaş para geliyor. Sonraki dalga gelsin. Şöyle. Tamam. Buralar böyle kalsın şimdi. Bak, menzilleri gözüküyor. Bunlar da daha güçlü olan kuleler. Tabii şimdiki öyle şeylere ihtiyacımız yok. dört tane machine gun kurayım buraya. Better Than Wolves Might falan devam edecek bu arada. Videolar devam edecek. Bir ay öyle kafa tatili falan yaptım. Bir de spora başladım. Evet, şimdi daha güçlüleri geliyor. Bunlar turuncular biraz daha sağlam. Ama hallederler ya. Şu an para biriktiriyoruz. Bak mesela menzilinden çıkmaya başladılar. Dalgalar gittikçe güçleniyor. Daha güçlü şeyler arıyorum şu an. Mesela bir tane top fena olmaz. Hasarı daha yüksek. Şu lazer de iyi. Lazer alsak daha iyi gibi. Kaçacak mı o? Kaçamadı. Tamam. Altıncı dalga gelsin. Kırmızılar. Evet. Sonra mavi geliyor. Turuncular güçlü biraz. Oy. Bu sefer sala biniyorlar. Daha da güçleri gelmeye başladı.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şunu elli kuruşa satıyoruz. Sonra buraya bir tane lazer alıyoruz. Mesela. Evet, upgrade yapamıyoruz daha. Şöyle basıyoruz. Bak mesela daha sağlam vuruyor bu. Reload'ı hızlı olsun. Önce reload, sonra hasar. Evet, bu şekilde bir ışın atıyor, yok ediyor bu arkadaş. Bu şok kulesi var. Bu yavaş yavaş hasar veriyor ama menzili büyük. Bu roket de sağlam vuruyor ama tekli hedefe vuruyor. Olayları kısaca bu şekilde. Şunları satıp daha güçlerini dizeceğiz yavaş yavaş. Mesela şunu satıp bir tane top alabilirim. Top da iyi vuruyor. Evet, bunların ikisi tek atıyor. Şunlar da ufak hasar. Bir canı kalırsa bunları öldürüyor kısaca. Evet, daha büyük gemiler gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Geri dönüşte tokatlarız onu. on birinci dalgayı başlat. Bak, ikisi birden vuruyor, ölüyor. Mantık bu yani. Tamam. onuncu dalgadan arta kalanı da yok ettik. Bu menzilindeki tüm kulelerin menzilindeki tüm kulelerin hasarını arttırıyormuş bu. Bu da onların menzilini arttırıyor. Kulelerin menzilini arttırıyor. Bunlar buff kısaca. Buff'ları yanına koyabiliyorsun. Öyle diyeyim. Şimdi bir tane şok kulesi almayı planlıyorum ben. Şu ortaya koyacağım şok kulesini. Tamam. Geçtiler. on üçüncü dalga. Yavaş yavaş kaçmaya başladılar. Kaçamıyorlar daha, iyi bari. Ama dalgalar gittikçe güçleniyor. Orası kesin. Bak heh. Seçsene şunu heh. Buradan böyle kaplayacak bu etrafı. Geçebilenler buna yakalanacak. Hedefim bu. Buradaki engeli geçerse bu şok kulesi hepsini temizleyecek. Bu arada hareket ettiremiyoruz maalesef. Ben en fazla alanı kaplayacak şekilde koymaya çalıştım. Bak. Yıldırım atıyor. Bu da bu şekilde. Artık hasar yavaş yavaş yetmemeye başladı. Bir tane de roket koyalım.
Aslında lazer diksek de çok iyi olur. Lazerler iyi vuruyor bu arada. Lazer koy. Lazer güzel. Yenisini getir. Şunu sat. Evet, bir canı kalıyor bunu sattığım için. O küçük ufak hasarlar önemli. Ama şimdilik buna değinmeyeceğiz. Bak şimdi dört lazer tak diye gidiyor. Ne güzel değil mi? Eriyorlar direkt. Direkt erimiyorlar da işte iyi vuruyorlar. Orası kesin. Aha, bu sefer sağlam gemi geliyor. Ama bizim koyduklarımız da sağlam. O yüzden eriyor. Tamam. Yenisini ver. Şunu sat bu arada. Bir lazer daha. Tamam, yenisini gönder. sekiz tane lazer bir tanesini indiriyor. Biraz yavaş kalıyorlar. Yenisini gönder. Tamam, bu halletti. Bize bir tane daha şok kulesi lazım. Menzile gerek yok. Bir tanesini seçtiğimde bırakamıyorum abi. Bırakmanın yolu yok. Farklı bir tane seçeceksin illa. Onu anlamadım bak. Neyse, yeni dalgayı göndersen. Uy, hızlı geliyorlar bu sefer. Tamam, bir tane roket atar alalım biz. Zaten toplu olan hedefleri aşağıdaki hallediyor. Şimdi bunu nereye koyarsam mantıklı olur. Şurası iyi bak. Hepsini bas. Bayağı bir alan görüyor bu. Sağlam vuruyor bir de. Bak. Ne kadar vuruyor bakayım. yüzde otuz götürüyor şunun. İyi yani. Şu ortaya en güçlüleri diziyorsun. Şuralara da orta maliyetlileri diziyorsun. Öyle. Şunların ikisi de yavaş vuruyor ama sağlam vuruyor.
Tamam. Bir tane daha lazer ver bakayım. Şöyle mi koysam? Nasıl koysam daha iyi olur? Ya da sen bir roket ver ya. Şurası iyi gibi. Şöyle. Bu da bayağı bir alan görüyor. Zayıf olanlar hayatta kalırsa şu arkadaş eritiyor onları. Şöyle menzillerini arttıralım. Bunların menzili daha yüksek şu an. Bu menzil buff'ı sağlıyor birimlere. Hasar buff'ını şöyle iki roketi de içine alıyor mu bu? Herhalde dahildir ya buna. Öyle tahmin ediyorum. Bunu dahil ediyordur. Evet, daha sağlam gemiler gelmeye başladı. Bunlar geçecek gibi bu arada. Şöyle engel koyayım bir. Roket falan da çok vurmuyor çünkü. Neyse, geçemediler bu seferlik. Yeni dalgayı gönder. Evet, para biriktirmeye devam. Şuraya bir tane şöyle şok kulesi koy. Bir tane daha lazer koyabiliriz. Neden olmasın? Şöyle. Alanı fena değil. Buraya lazerleri dizeceğim şimdi. Yeni dalgayı birazdan başlatırız. Şöyle yeni dalgayı başlat bakayım. Burası yetişiyor mu lan? Bakamıyorum ki tıkladığım için. Neyse. Yetişiyor, tamam. Şöyle güzelce ödeyelim. Evet. Daha farklı bir gemi gelmeye başladı. Gelsinler bakalım. Hepsi yüz kuruş veriyor.
Bunlar o kadar dayanıklı değilmiş. Tamam, geçtiler. Lazerler işlememeye başladı. Lazerler o kadar vurmuyor artık. Göreceğiniz üzere. Şöyle lazer kulesi diktim bir tane daha. Yavaş yavaş eritsinler bunları. Tamam, yeni dalga gönder. Daha çok roket atar lazım. Şuraya iki tane roket atar fena olmaz. Tamam. Reload'ı bas. Yeni dalga. Dalgayı erken bastım galiba ya. Da bu kolay dalgaymış. Bu beşli onlu dalgalar zor oluyor zaten. Onun dışında o kadar zor olmuyor. Tamam, yenisini gönder. kırk. Bak sağlam gemi geliyor kırkta. Göreceğin üzere. Bir tane daha koy. Yoksa hayra alamet gözükmüyor. Tamam, eritin onları. Aferin. Tamam, yenisini yolla. Bekleyelim biraz. Şuraya bir tane daha roket atar koyacağım. Bakın menzili yetiyor zar zor. Faydalanıyor. Sıkıntı yok hani. Şöyle yenisini çağırayım. Bunlar hem dayanıklı hem de hızlı gidiyor be. Şunlar zorlayacak gibi. Neyse, kuleleri eritiyor. Ve daha bu yolun dönüşü var. Şuraya bir tane roket atar sıkıştıralım. Tamam. Şurası iyi. Şuraya bir tane daha roket atar mı koysam? Ya da kule koyayım. Kule iyidir ya.
Evet, daha güçlüleri gelmeye devam ediyor. Yeni dalga diyelim mi? Diyelim. Son dalgalara geliyoruz artık. Sol üstte yazıyor zaten. Bak şimdi şuraya koyabiliriz bir tane. Yeni dalga. Dalga kırk yedi. Bak bu kanolar tehlikeli. Hızlı gidiyorlar bir de. Abi şuraya sığar mı? Sığmıyor. Hassiktir. O zaman şuraya koy. Evet, son dalgalara geliyoruz. Artık ne alabiliyorsak alalım. Şuraya bir tane şey alacağım. Buraya da bir tane topçu koyayım. Tamam. Bundan sonraki dalga son. Şuraya bir tane daha topçu. Bir tane daha topçu. Bu arada evet, bu bunun menzilini arttırıyor. Buradan ucuna değiyor ama yani oluyor. Şunları, bunları da tarasın sonda. Boss geçiyor şu an. Boss'u dövdük herhalde ya. Bakalım bir dönerken çok hasar alacak da bakalım. Dövebilecek miyiz? Dövdük ya, tamam. Geçme lan, hadi öl. Nice. Dokundurmadık bile. Evet. Mission completed. Yeni bölüm açıldı. Tamam. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.